Sen.
Someone has been here.
Abi, yok abi geliyor da ben YouTube'dan banlıyım ya. YouTube'a giremiyorum.
Vay yavşak.
Niye?
Ben başka bir şeyler yaptıydım da YouTube'da. Hatta
Pezevenk ne yaptıydık?
ya
İhtiyar yayındayız. Bir konuşma alalım.
yok ya.
Evet, sessiz ol Fatih. Evet, P U B G Mobile'den herkese merhaba arkadaşlar.
Tamam sen hallet.
Canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Kardeşlerim yeni bir şey daha öğrendik. Fatih YouTube'dan banlıymış. YouTube'da değişik bir şeyler yapmış.
Köşeye alalım mı?
<laughs>
On my way.
Abi al buraya al buraya buraya.
Vallahi ne, başka alacak yer kalmadı zaten.
Alın direkt.
Buraya alacağız. Etiyar, aha ananı avradını Etiyar, onları al.
Ömer kaç.
Ananı Uzaklar çok şey gidiyor.
Kili çaldırdık la.
Kasmaya bak İhtiyar. Oğlum.
Sen benim kilimi mi çaldın? Ben de seni çalarım.
İhtiyar önünde oğlum.
Senin ben.
Ben Coşkun ya.
Abi nasıl oldu biliyor musun Cemalettin abi? YouTube'da gezerken önüme bir tane video çıktı. Böyle izliyordum bir şeyler diyor. Ben de buna bir güzel saydırdım abi. Dedi YouTube dedi
Help!
Ya.
seni dedi bir haftalığına dedi banlıyorum dedi. Ban yedim direkt.
Coşku'ya gelmeyin. Aklı olan gelmez.
<clears throat> Şu kasmaya başla.
Bak beni söylesene.
Burada benden başka kim kaldı?
Oo kanka orada demek yayındayız.
Etiyar neredesin?
Ben yandayım yanda.
Ha tepemde misin? Tamam, ben o tepemden korkuyorum.
Tamam kanka.
Et et İhtiyar şurada baygın var.
Çağrı Kulesi'ne gideceksin işte. Cidden. Bilmiyordum. Niye demiyorsunuz ki öyle işte yani diyor.
Etiyar altından bir yerden ses geliyor.
Haberim
Yanında var.
Ana içeri girmiş.
Kanka şey,
Yapma yapma
Etiyar içeri girmiş.
ceza
yapma.
Bak çatıdan.
şey işte uyarı geliyor.
Bak. Ana burada vur. Etiyar geç kaldım onu vurmakta. Bitirdi ya.
İhtiyar ben cover, cover'dan göremedim ya.
Yaktın beni hain.
Nereye gideyim ki ben?
Coşku kaç.
Fatih kaç gel oradan.
Ben Ömer'i kaldırmaya gittim abi.
Fatih oradan mı kaldırıyorsun?
Ama Coşku'da var tam ya.
Ee, abi istersen oradan oradan kaldır abi.
Ben de şu...
Ben oraya geleyim.
Tamam kaldırdım. Sen buraya gel.
Tamamdır.
En temizi bura.
Abi Nova'da adam varmış, haberin olsun.
Nova'ya oynamıyorum ya ben. Arkaya oynuyorum. Ana şurada da var.
Fatih niye kaldırmıyorsun beni?
Nova arkada da var ki. Ben kaldıracağım ben. Ömer bizi duymuyor ki. Söyle la Ömer'e.
Ömer şey kalacak ya. Cemalettin abi kalacak. O yüzden bırak dedi, ben kaldırırım
I'm recalling a teammate.
Ehtiyar, Ehtiyar Baddaylardan birini vurdu mu?
dedi.
Tamam.
Thanks.
Ben birini vurdum. Kimi vurdum bilmiyorum Ehtiyar.
Bu maçtan sonra çıkıyorum ya. Az önce çıkacaktım da.
Baddaylardan mıydı o?
Abi sen şeyi vurdun. Taha'yı vurdun.
Ehtiyar
Aha.
Ba
ben ben şeyi vurdum.
Taha'yı vurdu.
Vallahi.
Aha.
Ben body'yi yaladım.
Bana bu maç çok
F F V Taha'yı.
Dur bir saniye.
sağlam adamları var ha.
Ses vermeyin.
Ananı avradı. Kim lan? Ulan Ömer.
Dur. Hayvana bak, hayvana bana sıkıyor.
Ehtiyar daha burada on kişi var la.
Ben de diyorum bu adam normal oynamıyor diyorum. Zorlardanmış.
<laughs>
Kilimi çaldı ama. Benim kilimi çaldı Ehtiyar. Ondan sonra yağladım ben onu. Geldi camdan bana bakıyordu.
Şov Muhammed Şov Muhammed de gitti.
Seninkin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz ya?
Aleykümselam.
Barış neredesin la Barış?
Ben buradayım da sen niye telefon etmiyorsun bana?
Oğlum
on bir dakika önce
Barış Batur Game'leri yağladık lan.
Hadi canım.
izlesene oğlum Barış.
Bat Baturları yağladık lan.
Nereden izleyeceğim?
Oğlum normal yanda izle yazmıyor mu? Ha, bir şeyler kaparsın o yüzden diyorum la.
Neyi? Senin mi? Senden mi?
<laughs>
Neyse yayındayız Barış'cığım. Seviyorum seni.
<laughs> Bildiğim, bildiğim için zaten veriyorum veriştiriyorum.
Abi kedicikleri izlemeyi boş ver.
Galatasaray kazandı anladık yani. Sevincin var. Abartma yani.
Ya tamam abi, Beşiktaş beş tane atmadı ya, sıkıntı yok.
Değil mi ya? Sesi kıt kıt geliyor. Fatih sen misin?
Ya Fatih. Şşş.
Abi diyorum ki Beşiktaş sanki hiç Galatasaray'a beş atmadı ya.
Beşik.
Ya oğlum o maçı hiç önem önemsemiyordu ki Galatasaray.
Oğlum aynen aynen çok acayip yakalandı.
Hiç umursamadı bile.
Ne diyorsun lan sen?
Önemli bir maç, önemli bir maç değildi.
Hem dün yeniliyorsun hem de burada şey yapıyorsun. Beşiktaş'ın ga- şey aldığı maçla övünüyorsun.
üç birde.
Sus. Sus sus sus.
Cem sen hangi takımı tutuyordun?
Galatasaray'la. Bura hep Galatasaray, bir Fatih Fener.
Fatih de ölmüş var zaten.
Eee Jeff Ömer kim lan?
Abi.
Ömer Fatih'in arkadaşı.
Bizim şey var ya. Pomp pompacı var ya.
He o mu?
<laughs>
Hani Discord'da yok o.
Nasıl?
Discord'da yok onun, Discord yok, Discord.
Abi Discord yok.
Ehtiyar şuraya bir gelin artık ya. Kaldı beş kişi ya.
İhtiyar sen haritanın neresindesin ya?
Abi
O, haritada yok bile öyle bir yer.
<coughs>
Şu bizim sarsılmazın ismi neydi?
Işınlanın ya, kapı açın, bir şey yapın. Adamı yalnız bırakmayın.
Aha adam indi lan. Ömer sen mi atladın lan? Ağzına tüküreyim Ömer.
Yaktın beni.
Gel oğlum. Ya ihtiyar ne yaptın? Adam dümdüz geliyordu. At bombayı.
Kim lan o?
Şu arkayı kapatayım değil mi Barış?
Yani bir de önü kapat.
Yo yanıyor yanıyor.
Bomba atıyor.
Aha Ömer botu çekti.
Oo Regaip gitti.
Regaip kandiliniz kutlu olsun.
Biri daha var bak geliyor bak geliyor.
Lan.
Ben de o adamın çıktığı görünmedi biliyor musun?
Aa biri daha öldü bayıldı. Ne oldu Barış?
Adamın çıktığı görünmedi.
Yo yo. Ben şeyde hata yaptım Barış. Sen söyle. Ee, yok yok.
Molotof'u kafasına atacak.
Orada cover olduğunu unuttum ben biliyor musun?
He, oradan dönerken.
Aynen.
Erken sıktın. Adam dapesine inecekti. Öyle zannediyordu. Ayak sesi içeride zannediyordu sabah.
Ana bana bomba atıyor lan.
Yer mi lan köylü Anadolu çocuğu da?
Nereden atıyor lan o? Ehtiyar ya beş kişi kaldı. Oğlum bir dörde düşüyor bir yediye çıkıyor. Buranın da- anlamadım burayı ben ya.
Oranın müşterisi çok.
Vallahi ya.
Evet.
Oğlum bir rezon kafamıza düşmediydi şimdiye kadar burada.
Vallahi Red Zone'u tam sona vermiş ha.
Vallahi de.
Ha görünmüyor ama.
Göster lan.
Red Zone'un yüzde yetmiş beşini içine alıyor. Ha geçti kurtardım ben.
Aha. Barış Barış çıkıyor çıkıyor önümde. Çık oğlum hadi.
Bilmiyorum.
Ha biri daha bayıldı. Oh, Fury'ler var la.
Halen de altı gösteriyor.
Ehtiyar Fury morfin falan da var lan. Baturlar öldü mü?
Görmedik.
Görmedin değil mi? O Bunları birini ben vurdum Body dayıyı. Ehtiyar
Eh,
Kaan mühürlü sandık buldum ben. Biz bunu nasıl kullanıyoruz? Sen bilirsin.
Barış gördün mü nasıl kesiyor beni?
Gördüm gördüm.
kanka mühürlü sandık nasıl biliyor musun?
İki kişi.
Mühürlü, mühürlü sandığı açıyorsun kanka.
<laughs> Ananı avradını sen.
Ha,
Havada şeyler çıkıyor.
Çıkan yıldızları vuruyor.
Kırmızı kırmızı şeyler çıkıyor.
Şeyin içine gir. Tabuta gir tabut.
Bir tane de sarı.
Yok lan onlar affeder mi lan?
tamam.
Kristaller çıkıyor. Bir tane de sarı çıkıyor.
Tabuta bir şey yapamaz ki.
Oha Baturlar.
Sarı sarı kaçıyor.
Evet.
Ne diyor lan?
Sarı ne ismi onun?
Bir şey mi diyor?
İşte ya kanka. Gelen şeyleri vuracaksın ya havadaki kırmızıları.
Damdan dama atlarım.
Lan kucağa aldılar Memo seni.
Anladım.
Alsınlar ya. Şu anda üç kişiler ya. Bir tanesini yağladım ya.
İsmi ne onun?
E şimdi çıkar ortaya ya. F T M F T diye bir şey. Etiyar adam var mı yanınızda?
Vardır da görünmüyor şu an.
Barış onun ismini unutma Barış. Ev I ne bu? E W yedi E refleksmiş. Etiyar adam var mı?
Benden başka yok ihtiyar.
Ömer'e bak. Çifte çifteyle geziyor. Oha bota rush atıyor. İhtiyara bak.
Etiyar botu mu vurdun la?
Hay Allah.
He, bota rush atıyor. Yukarıdan neyin atlıyor? Botlar var ya.
Yukarıdan atladım. Anan avradı. Ömer'e bak bana sıkıyor.
Etiyar bot botta lot var mı İhtiyar?
La Ömer. Yok lan ihtiyar mini var sadece.
Yok abi boş atıyor.
Buradaki drop'u aldınız mı İhtiyar?
Barış videoyu beğendin mi lan?
Hangi videoda?
YouTube'u? Instagram, YouTube, TikTok hepsini attım.
Oğlum önümüzde adamlar var lan.
Instagram beğendim de YouTube'a bakmadım ya. Öyle
Anam burada bir şey çalıştırdılar. Kim çalıştırdı? Ha.
İhtiyar buradaki drop'u almamışsınız.
Hangi drop?
Burada drop var.
Sen alır diye almadık ihtiyar.
<coughs>
Saldırın bütün gün.
Barış.
<clears throat>
İzle la. Oğlum burada adam var la.
Elinde kemer hudayıp döner.
Önümde adam var la.
Aha kesin ölecek.
Ne yapacak?
Kesin ölecek.
Adam var.
Nereye gitti lan bu kırmızılar?
Ne kasıyor be?
Oğlum nerede lan bu bot? Aha. Kaldırmaya gidiyor. Ana kaldırma dolu la ihtiyar.
Marked a location.
Oğlum bir tane de kırmızı olacakmış. Nerede lan?
İhtiyar George bu da dolu. Oğlum bende hiçbir şey yok ha. altı x altı x buldum mu?
Sen niye oraya oynadın ki?
Ne yapayım oğlum, hiçbir şeyim yok ki.
Gel bu tarafa doğru oynasaydın.
Ya full artı fullüm de.
Abi sen dün yerken çıktın. Onu bu başar ver Mehmet abi.
Kim?
Sen.
Ben dün yoktum ki oğlum. Benim Mert oynadı hep. Dün ben hastalıktan ölüyordum ama.
Senin çocuğa istek atıyoruz, isteğimizi de kabul etmiyor ya.
Ya ben söylüyorum oğlum, girmesin.
Etmez ki o.
Ne işi var çocuğun sizinle ya?
Kim sıkıyor?
A- arkadaşlarıyla oynuyor oğlum yani, o manada söylüyorum Fatih.
Abi senin adam öldü.
Kim öldü lan?
Emre Flex.
Kaldırmada adam var.
Yemin et.
Hmm.
Etiyar,
Marked a location.
Etiyar sana oynamamız lazım ya.
Oğlum bana sıkıyor lan şunu.
Watch out!
Şurada adam var.
Baydınız onu, çok vurduydum.
Nerede?
Kendimi tutacak Fatih.
Watch out!
Fatih şurayı kes kanka.
Marked a location.
Şuraya indi.
Marked a location.
Kaç kişiler İhtiyar?
Bir kişi.
Dikkat et.
Marked a location.
Şurada hala. Kalktı. Gir.
Ömer. Mert yat yat artık. Kalk.
Watch out!
D B S var alsam mı ya? Boş ver gerek.
Adamların lootu nerede İhtiyar? İşaretlesenize. Fatih.
Adamlar vuramadı ki.
Bak vurdular ya bizimkiler.
Alayım ya. Bu maçta D B S.
Ka- kaldırmaya gitti vurduğumuz adamı. Şu an kaldırıyor.
Aynen kaldırmaya gitti.
Kaldırsın bakalım. La ihtiyar bende hiç para mara hiç mermi hiçbir şey yok la.
Etiyar gel hele şurayı bir lootla ya. Gel gel. Ben loot, lootlarımın fazlasını attım.
Nereye geleyim?
Onları bir al gel.
İhtiyar ben...
Abi sen onu bırak. Buraya gel. Acayip tutar burada bak.
I got supplies.
Oğlum adam indi lan tepemizde.
Loot sağlam mıymış o adamın?
İhtiyar nerede adam? Nerede? Şey nerede loot?
Aha.
Adam yok, gel gel geldim yanıma.
Hey, şırınga
Watch out!
Ya gel.
falan var mı? Kurt mu?
Gel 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 gel. Şurayı bir al.
Var var var. Burada var. Gel yanıma. Gel yanıma Ömer. Var hepsi burada.
İhtiyar dürbün istiyor mu?
Ben geliyorum.
Attım ya ben sana.
Oğlum ben o adamı iyi ayakla sprey attım ha.
Yok sana sana al.
Araba geldi. Kim lan o?
Bu kadar iyi oynayamaz.
Al ihtiyar şunu.
Aa, araba değiştiriyor.
Aa Baturlar lan.
Fatih, dua et
Lan ba
He?
binamdayım.
Baturlar Baturlar.
Yat kalk ona dua et.
Batur Game.
Bekle.
Nereden vurdu?
Fa
Bekle gitmek ki.
Gel
Fatih nereden vurdu?
Watch out!
Tepede tepede
Fatih
Marked a
tepede tepede tepede.
Fatih öldürdüm Fatih.
location.
Nerede diyorum ya?
Tepede.
Var ya siz diyene kadar.
Abi tepe.
Etiyar beni tutsana camdan.
Neredesin?
Abi bir tanesi şurada. Şuradan ateş ediyor sana.
Watch out!
Ya var ya aşağıya indim Etiyar.
Kafana da yeme be, kafana da.
Arkamız da geliyor Etiyar, haberin olsun.
Marked a location.
Gelsin abi. Dur ses yapma. İhtiyar geldiler.
Aha ses duydum.
Dur. Batur Game'ler. İçeri kaç. İçeri kaç. Gel ihtiyar merdivene gel. İhtiyar geldi sana. Gel gel.
Molotof attı Etiyar.
Gelsin ihtiyar.
Lan hay Allah'ım elimin ayarını
Geldi ihtiyar alt katta. Aa bak, aa Mehmet. Mehmet
Gir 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 gir.
Taha var. Taha'yı bitirebiliyor musun?
Abi
İhtiyar üstten çıkıyor.
Mesela vallahi bıktım.
ben birini, ben birini çektim ama.
Watch out!
Nerede
Sizin
Üstümüzde ihtiyar bir tanesi.
adamlar?
tarafta abi.
Bir tanesi üstümüzde aynı.
Lan oğlum bu molotofu nereden biliyor yerimi lan?
Dur ses kasıyor. İhtiyar üst kata attı bir tane de.
Abi canı yok. Zaten canı yok.
Fatih burada var lan.
Nerede ki vurdu sana?
Watch out!
Tepe mi vurdu? Ya Etiyar bu tek oynasana şuna ya.
Abi si- Aha, Taha vurdu sizi.
Sağa döndüm. Sol odaya.
Kaan arkamızdan da atan var bizim bir tane.
Oğlum nerede bu adam?
Nerede la bu?
Üst kattan geliyor.
Aa geldi.
Ha kaçıyor.
Marked a location.
Kaçtı. Batur bu şey ha. Etiyar.
İhtiyar yan yana oynayalım.
Taha oradaki. Oradaki Taha. Ömer gel.
Hangisi baydı lan?
Kanka bak kapıyı kapattım öyle bayıldım.
Watch out!
Bize geldi abi.
Vallahi göçtü ha. Ya Etiyar bende uçma yok, geçemiyorum ya.
Öldük.
O size oynayacaklar ha. Beyler.
Bana o- oynadı zaten.
Oynadı oynadı size. Biz size şu an bir hiçbir şey yapamıyoruz.
Yok alt katta kaldı. Niye çıktı?
Ya söveceğim, bir mermiye nasıl gidebiliyorum ya? Sadece bir mermi attı adam ya.
İhtiyar uçmam yok ya. Uçmam olsa var ya.
İhtiyar uçma kimse de yok ki.
Acaba sürünebilir miyim?
E, Keşke sürünürsün sen.
Fatih neredeler? Ömer'e bir sis atalım dur.
İhtiyar o değil de biz beraber oynamamız lazım. Ömer ne bitirirler, gidemezsin ihtiyar.
Aynen. Tamam. Neyse ya ben maç bitsin de ben çıkıyorum.
Abi git gitme gitme gitme.
İhtiyar gitme.
Ya başlarım ihtiyar ya.
Abi tepede var bunların.
Nasıl geçtin lan ihtiyar karşıya?
İhtiyar tepeye bakmak için geçtim de.
Abi dönsene. Dön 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 dön. Sola doğru dön.
Yo yo burada yoklar. İhtiyar her türlü gelecekler.
Hemen yan binadaydı ihtiyar.
Yo sesi yok şu an. Buradan gitmiş.
Cemalettin abi öyle açıkta durma, adam bir tepende direkt. Tepende direkt adam.
Nerede tepemde?
Nerede tepende lan?
Abi bak sola doğru dön. Sola doğru dön Cemal dayı. Sağ sağ pardon sağ sağ sağ.
Oğlum dalga. Dalga mı geçiyorsun oğlum? Adam o tarafa geçmedi ki.
Sağ sağ sağ. Dağa bak dağa. Aynen oradaki dağa bak.
Dağda mı?
Oğlum oradan indiler hep.
Yo kaldırmaya geçmişler. Kaldırma tarafındalar ihtiyar. İhtiyar bu taraftan sıkıyorlar.
Marked a location.
Ben görmedim. Ben şu bizimkilerin lootuna gitmem lazım. Mermim yok.
Aa, iki bagiyle gelmişler.
Abi benim lootuma git. Benim lootum çok güzel.
Fatih nerede? Fatih, senin lootun nerede?
Benim çık abi dışarı.
Ya dışarı çıkamam. İçeride var mı?
Dışarı dışarıda. Yok. Abi benimki hemen duvar dibinde. Duvar dibinde hemen.
Tamam boş ver ya.
Yine
Tamam oğlum tamam.
Epey yağlamışlar hep ihtiyar.
abi bir Batur M S I'yi ben çektim abi. M M S'yi.
Batur duruyor ya. Kaldırmaya gittiler.
Batur yok.
Batur yok. Taha var. M S I'yi sen ikinci hakkını mı çektin?
Anana, anana uğradığını.
Sana mı sıkıyor? Aha.
Ha. Şu taraftan bir yerden.
Marked a location.
İhtiyar geliyor geliyor. At olmuş geliyor. Bakalım bana gelecek mi ihtiyar, dur.
Ya ne biçim sıkıyor Durcu'ya bak.
Daha var. M M S var. Gassal var.
Gassal'ı vurdun lan ihtiyar.
Gassal kim la dayı?
Bir de Body Day var.
Gassal kim? Bana Gassal söylesene.
Gassal şimdi nallar diken.
Gassal şimdi bakacak la bu adamdaki killerde yok.
İhtiyar bir markete gidebilir miyim ya?
Abi altında adam.
İhtiyar burada adam. Aha geliyor.
Ana markete geçtim.
Geldi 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 adam bu tarafa geçti. Dağa dolanacak. Aha. Lan tepe var lan.
İkisi de geçti.
İhtiyar tepe de var.
Anam arkamda dolu. İhtiyar tepeye bakıyorum.
Bayıl artık.
Gördün mü Fatih? Adamlar şey yemiş oğlum.
Abi o, o kadar o kadar spreye rağmen nasıl bayılmadı adam?
<coughs> Çünkü niye bayılmadı biliyor musun? Adam full artı full artı şırınga basmış.
Baydım.
Hangini baydın? Ben
Marked a location.
Şuraya ihtiyar.
ha, tamam onun canı yoktu zaten ihtiyar. Lan arka
İhtiyar ikincisini baydım.
Yok.
arka geldi.
Sana uçtu, sana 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 uçtu.
Abi senin çatından oynadı.
İhtiyar canı yok, raşla.
Can yok, can yok.
Raşla raşla çatıyı.
Help!
Ne yaptın ihtiyar?
Nasıl canı yok la? İhtiyar nasıl canı yok?
Vallahi sıfır ya. Çok vurdum. Fatih'e sorsana.
İhtiyar ya niye oynattın beni ya?
Abi vallahi çok çok vurdu.
Talan ettim ya resmen. Vallahi talan ettim ya.
Ah be ihtiyar.
Ya yıkıldıydı, hiç yıkıldıydı.
Adam zaten abi baksana direkt sen çıkmadan spreylemeye başladı adam.
Abi fena ses kasıyorlar ya.
Bak gidiyor la.
Yala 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 yala. İhtiyar tarasana vurduysan.
Vurmadım ya. O vurursa tararım.
Ha bak. Taha'ya bak, bombayla baydı adamları. Ether benim loot'a git. Benim loot'ta altı x falan var.
Aha!
Çek onu, çek çek çek.
Taha!
Çek şu Taha'yı artık. Aa, Taha da gitti. Şeflere bulaşırsınız ha. Ehtiyar direkt benim loot'a git. Başka hiçbir şey yapma.
Abi benim loot'a git. yüz yirmi dört para var. İstediğini alırsın.
Ben şuradan bir önce markete uğrayacağım.
Şarjı. Ehtiyar. Ehtiyar oradan görünürsün tepeden.
sekiz x al abi buradan.
sekiz bende vardı lan sanki. Direkt çatıya çık ihtiyar. Bırak onu şimdi. Tepeden görür seni. Benim benim loot'a kadar git.
Abi sen bak ilk önce benim loot'a git.
Ehtiyar.
Kurt murt hepsi var bende.
Kurt varsa Fatih'e git. Kurtu al.
Anana uğradığını çatıda lan adam solda.
Bu binanın çatısı mı?
Fatih bunda mıydın sen?
Aa önde işte, yanındaydı.
İlk başta.
Abi bunun arka tarafında. Çık buradan dışarı. Dışarı çık dışarı.
Burada bu burada üstte benimki var ihtiyar.
Dışarı çıkamam, adam var şimdi, dur.
İhtiyar çık yukarıda benimkini al.
Atlayınca hemen sağda abi.
Burada mı?
Atlayınca... Ha, buradan atla direkt abi. Görürsün. Solda.
Arkan arkan.
s- s- Dön arkana dön dön dön. Ha bak burada.
İhtiyar üç kas üç yelek falan benden de çatıdan onları al. Alan içinsin zaten. Bir dakika mı?
Çek abi M, M dördü falan al. M dördü falan al.
<coughs> Artık yakın mesafe. Ne yapacaksın keskin ihtiyar?
Keskin benim ilacım ihtiyar ya.
E, benden şey al ihtiyar. Neydi o siren ismi? Yeni.
P doksan.
Ha, bırak onu.
P doksan P doksan.
M dördü bırak artık şeyi, keskini. Alan o kadar küçük ki.
Anana avradını geliyor.
İhtiyar alan çok küçük alan. Yukarı çık çatıya çabuk.
Dur ihtiyar, iki tarafında adam dolu.
İhtiyar seni kurtaracak tek yer çatı.
Abi sen ilk önce kendini kurda dönüştürsene. Abi bırak bırak dur burada. Kendini ilk önce kurda dönüştür.
Kurt yok, yarasa var, hiç sevmediğim şey.
İhtiyar çatıya al. Benimki merdivende ihtiyar.
Dur ihtiyar, şu adamı almam lazım.
Alamazsın ki, alana girdi o yamanın arkasında. Göstermez sana o. Sen yirmi otuz saniye sonra öleceksin ihtiyar, bu alan seni vuracak.
Huh.
İhtiyar yürü yürü, alan gelecek yürü.
Sen neredeydin ihtiyar, üst katta değil mi?
Üste. Adam içinden geçmiş la. O merdivenin oradaki.
Yok.
Marked a location.
Atladı atladı. İhtiyar acil robot ol da uç.
I got supplies.
Nasıl kurt adam yok lan?
Abi, abi sağdan doğru oyna. Sağ sağ sağ. Aynen.
Aşağı in aşağı aşağı in aşağı in.
Aşağı in.
Ne yaptın ihtiyar la? O on altı saniye onu bekliyorsun şimdi la.
Çok kötü gittin.
İhtiyar sıktılar, ne yapayım?
İhtiyar bari tepeyi açsaydın. Canını bas, canını öleceksin şimdi. Ah be ihtiyar. Uçmaya atacaksın ya, başka çaren yok. Bir de iğne vur.
Hızlı git abi, hızlı git. Aynen.
Kurtarmayacak.
Uç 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 uç.
Kurtarmayacak ihtiyar. Adamlar önünde.
Uç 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 uç.
Ha solda lan adam. İhtiyar seni görmüyor lan.
Uç.
La o adama gidiyorsun lan ihtiyar. Aa arkanda alan dışı adam var lan.
Adam arkanda, adam arkanda.
O öldü.
Otur yat.
Sağ vuruyor sağ.
Bırak bırak, seni duymuyor.
Baygın o.
Yok ihtiyar.
Ya, eline sağlık ihtiyar, daha ne olacak ya? Şuna baksana. Abi Baturların takımını bitirdik, iyi oldu ya.
Evet, Baturları bitirdik.
Body'yi de